Kamerayı açmamıştım. Tam şuradan geldi. X'de modifiye ettiğim beyaz iki numara Meps'ime yapıştırdı, kaçtı. Karada vurdu ya. Tüh. İlk balığımız. Ona da kayıt alamadık. Ya nasip, bakalım resim çekebilecek miyiz bugün? Fındık ağaçları altındayız. Yaban fındıkları. Meralar çok güzel de bazı çalışmalar çoğu yerleri bozmuş. X'de Meps'te bir vuruş aldım. Karada kıyıda vurdu. Takla atıp çıktı. Peşinden bir takip daha aldım. Ama saldırmadı. Aynı balık boyuna yakındı. Şimdi Duo deneyeceğim. Bakalım. Duo ile biraz umutluyum. Şu koleksiyonumdan maşallah, subhanallah. Hadi bakalım. İnşallah burada merada bırakmayız. Bu arada Sufa'nın bu jiket kutusu gayet güzel. Yaklaşık bir ona yakın Duo alıyor. elli M D F, altmış S, kırk beş S. Şu ikisi imitasyon. Diğerleri orijinal. Bu da imitasyon. Bu orijinal. Altını kendim e, oje ile turuncuya boyadım. Böyle yumurta rengi verdim. Aksiyonu cezbetsin diye. Hadi bakalım rast gelir mi inşallah bakacağız. Ay maşallah. Ay maşallah. Recepcan. Gönderdiğin Duo Tetraworx kırmızı benekliği kanladı bak.
Bu var ya bu benim duoya olan sevdamı biliyorsun Recep. Elimi ıslatayım. Ay maşallah. Ay maşallah. Bu cuma gününün hürmetine fazla zarar vermeden bu güzelliği salacağız inşallah. Yavaş yavaş yavaş. Tam dudağının kenarına takılmış arkadaşlar. Öldürücü darbe almamış. Evet. Ay maşallah. Recep sen bunu senin için salıyorum. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Büyü de gel. Büyü de gel güzellik. Daha güzelliği vicdanlı avlananlara gelsin. Hadi bakalım.